Ne yapıyor bunlar ya?
Yeni ekip. Siparişlere yetişemiyoruz da.
Oh, müthiş. Sevgili küçük kardeşim sonunda turnayı gözünden vurdu. Tam babam şirketi gözden çıkaracakken tak rövaşata. Müthiş. Böyle durumlarda hep bir kılçık çıkar. O da işin nazarıdır zaten. Değil mi?
Tabii.
Çok yakışmış.
Ne?
Ruj diyorum. Kırmızı. Müthiş. İnsan gözünü alamıyor. <laughs> Neyse. Ha şöyle gül biraz ya. Az önce telefon çaldı, gerildi. Boş ver.
Yani dediğiniz gibi ufak bir kılçık.
Ufak bir kılçık. Nedir problem? Ayşin. Miss Turkey.
Ta kendisi. Ama Sibel Hanım haklıydı istememekte. Yani sonuçta kız önce bize söz verdi, sonra dijitalle anlaştı.
Aa. Derdi neymiş?
Bu dijital projesine Sibel Hanım'ın taş koyduğunu düşünüyor. Menajeri sürekli arıyor. Biraz zarar etmişler galiba.
Arar.
Ama tam Sibel'lik bir hareket ha.
Hiç şaşırmadım. Hiç.
Neyse ben şu dosyaları yerine koyayım.
Kırmızıdan vazgeçme müthiş.
Geldim. Ne istiyorsun ne? Allah'ın cezası. Bütün apartmanı ayağa kaldıracaksın şimdi.
Sen de aç o zaman kapıyı. Geçebilir miyim? Geçerim. Konuşmamız gereken şeyler var.
Tuncay, kardeşin gönderdiyse seni eğer buraya hiç boşuna nefesini tüketme. Hadi naş naş.
Saçmalama. Haberi bile yok.
Hı. Hayırdır? Niye geldin o zaman sen buraya? Bir yıldır aramamışsın, sormamışsın. Şimdi mi aklına geldi?
Ya istersen şimdi geçmişten konuşalım, ha? Benim ne kadar karaktersiz, haysiyetsiz bir adam olduğumdan.
Ya da
Ya da ikimizin de kazanacağı bir oyun oynayalım. Ah Sibel. Seni işten çıkarmıştı değil mi?
Hı?
Evet.
İnsanların ekmeğiyle oynuyorsun Sibel. Bu çok kötü bir davranış. Bazen kardeşim olduğundan utanıyorum. Ah Sibel.
Çok uzatma da anlat artık.
Sana bir ödeşme fırsatı sunuyorum. İlgini çekerse tabii. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.